Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra oradaki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklenen bütün videolardan bildirim alarak haberdar olursunuz. Bugün çokça istenilen bir oya fırsat geldi. Yapımını şimdi hep birlikte aşama aşama öğreneceğiz hanımlar. İkinci motifi yaparken ben mor rengi kullanacağım. Şimdi yazmamızın tığ battısını yapalım öncelikle. Ben motiften başlarsam daha iyi olacak sanırsam. Motifin orta halkası, orta göbeği için bu dokuyu elde etmek için küçük bir halkaya ihtiyacımız var. Aslında en küçük halka değil bu. Yazmalarda, tülbentlerde kullandığımız en küçük halkanın, aman Allah'ım, en küçük halkanın bir büyüğüne ihtiyacımız var arkadaşlar. En küçük halkanın bir büyüğü bu. Hep soruyorsunuz tabii, yeni başlayanlar oluyor. Tığım yirmi iki numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yirmi iki numara. İplerim elli numara leylak. Hep leylak marka kullanıyorum. İnşallah şimdi işimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Beyaz renk ipimi aldım. Halkamı aldım. Halkamın içine bir sık iğnesi yaptım ve şimdi halkamı sık iğnesiyle dolduğu kadar dolduruyorum arkadaşlar. Hep sık iğnesi yapıyoruz burada halkaya. Sık iğnesiyle dolduralım. iki. Yani saymamıza gerek yok. Şöyle halkamızın etrafı dolana kadar sık iğnesi yapalım. Son sık iğnemi de yaptım. Şimdi hemen üst sıradan bir tane sık iğneye battım. Hemen yanından bir sık iğneye daha battım. Bu sırayı da gördüğüm sık iğnelerin tepesine yine birer sık iğnesi yapıyoruz. Bütün sık iğnelerin tepesine birer sık iğnesi yapıyorum. Kapatacağız birazdan halkamızı döne döne.
Böyle gelişi güzel aralarda bir tane atlasanız bile bu ilk sırada sorun değil. Zaten diğer sıralarda birer atlayarak sık iğnesi yapacağız hanımlar. Oyanın burası biraz oyalasa da güzel oluyor arkadaşlar. Oyanın bitmişi. Sık iğnesi yapıyoruz sık iğnelerin üzerine. Benim elimde şu an bakın açıklıklar oluştu. O yüzden e, itina ediyorum. İnanın ki buralara tığlar gire çıka gire çıka e, artık beynimde hissediyorum acıyı. O yüzden bu yavaş yapışım. Sık iğnelerin üzerine sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. İşte kanalımın adıyla kanal açıp videolarımı indirip yükleyen arkadaş, her şeyimi çalan arkadaşa sesleniyorum. Sence benim hakkım sana helal mıdır? Helal midir? Bir düşün istersen. Evet hanımlar, şimdi ne yapıyoruz? Bir tane sık iğnesi atlıyorum bu sırada da. Öbür sık iğnesine batıp kapatıyorum. Hep böyle bir tane atlıyorum. Diğer sık iğnesine batıp kapatıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir diğerine batıp kapatıyorum. Toparlayacağız şimdi. O yüzden arada bir sık iğnesi bırakıp bir diğerine sık iğnesi yapıyorum. Sık iğnesine devam ediyorum arkadaşlar. Arada bir tane bırakıyorum. İkinciye batarak bakın kapanmaya başladı ortamız. Halkanın ortası kapanmaya başladı arkadaşlar. Bir tane bırakıyorum bir diğerine. Döne döne bakın. İnan elimden korktuğum için biraz gevşek yapmışım ben. Sizler daha rahat, daha güzel yapacaksınız eminim. Bir tane sık iğnesi atlayıp diğerine bata bata orta halkamız kapanmış durumda şimdi. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın kapandı. Şu kenara iniyorum. Bir kenardan bir tane sık iğnesinden tutturuyorum. Kenara inmek için dört zincir çektim üzerinden. altı tane yaprağımız var. altı tane yaprağımız için köprüler oluşturacağız. Bu sık iğnenin etrafını arkadaşlar, halkamızın. bir, iki, üç, dört. dört veya beş zincir çekelim. Elinizin sıkı ve gevşekliğine göre ayarlayarak. Bakın şöyle biraz ara bırakıp tekrar batıp kapatalım. Birinci köprümüzü yaptık bakın. Tekrar zincir çekelim.
beş zincir çektim. Tekrar şöyle küçük bir ara bıraktım. Yani altı tane köprüyü kenarına yerleştireceğiz. iki oldu. beş zincir çektim. Tekrar biraz ara bıraktım, battım. Bakın. Şu bir, iki, üç. üç tane köprümüz oldu. Tekrar beş zincir çekiyorum. Şöyle biraz ara veriyorum. Yine battım, kapadım. Köprümü yaptım. Dördüncü köprüm. Bakın şimdi beşinci köprümü yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın ilk başladığım köprünün içine geldim. Oraya sık iğne ile kapattım. Şöyle sayalım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Renkli kısma geçiyoruz. Evet hanımlar, renkli ipimi aldım. Görüntüde sorun var mı acaba? Renkli ipimi aldım. İlk köprümün içine girdim. İpimi sabitledim. Sık iğnesiyle. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki sardım. Aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. iki doladım. Aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. üç oldu trabzanım. iki doladım. Aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. dört oldu trabzanım. iki doladım. Aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. beş trabzanım olunca bir, iki, üç, iki, üç, dört zincir çekiyorum. altıncı trabzanı dört zincirimi dibine sık iğne ile kapatarak yapıyorum. Aşağı inmiş oluyorum. Diğer köprüme bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki doladım. Aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. iki doladım, aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. iki doladım, aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. dört tane trabzanım oldu. iki doladım, aynı köprüye girdim. iki, iki, iki aldım. beş trabzanım oldu. İlk başta çekmiş olduğum zincirle beraber. altıncı trabzanım için iki, üç, dört zincir çekip dibine sık iğne ile batarak kapattım. Üçüncü köprüme bir sık iğnesi ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki sardım.
iki, iki, iki aldım. iki sardım. iki, iki, iki aldım. iki sardım. iki, iki, iki aldım. iki sardım. iki, iki, iki aldım. beş trabzanım oldu. altıncı trabzanımı dört zincir çektim. Aynı yuvaya dibinden sık iğne ile kapatarak yaptım. Bakın. Şimdi bir sık iğnesiyle diğer köprüme geçtim. Kalan üç yaprağı da aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Ben kamera arkasında yapıp dönüyorum aynı şekilde. Evet hanımlar, son üç yaprağımı da yaptım kamera arkasında. Ne yapıyoruz? Dibine dört zincirimi sık iğne ile sabitledim, indim. Bakın ilk başladığımız yere bir sık iğnesi yapıp bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Ortadaki göbek kısmını hangi renk ile yaptınız ise kenar bordüründe o rengi kullanarak yapacaksınız. Ben beyaz renk yaptım ortadaki bordürü. Ee, kenar pardon ortadaki göbeği beyaz renk yaptım. Kenar bordüründe beyaz renkle yapacağım. Beyaz renk ipimi aldım. Bakın şu aradan girdim. Şu iki araya ipimi, iki yaprak arasına ipimi sabitleyerek işime başlayacağım. İki yaprak arasına ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yukarıdan trabzanın tepesine batıyorum. İnşallah rahat gözüküyordur. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Battığım aynı noktaya batıp pimpirik yapıyorum. Bir diğer yandaki trabzana sık iğnesiyle giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yere batıp yine pimpiriğimi yapıyorum. Yandaki trabzana bir sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekip aynı trabzanın tepesine batıp üçüncü pimpiriğimi yaptım. Şimdi yine dört zincir. Aşağıdan bakın şöyle giriyorum. Bakın. Yaprak arasından bu e, eflatunu yaptığımız köprünün içinden giriyoruz. Bakın buradan. Beyaz ve eflatunun arasından buradan girdik. İpimizi iki yaprak arasına sabitledim. Bakın. Şimdi yine dört zincir. Trabzanın tepesine dört zincirimi kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı kapadığım yere battım, pimpirik yaptım. Bir sık iğnesiyle diğer trabzana geçiş yaptım. dört zincir çektim. Aynı trabzanın tepesine battım, kapadım. Bir diğer trabzana sık iğnesiyle geçiş yaptım. dört zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapadım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aşağı bakın. Bu aradan girip iki yaprak arasına dört zincirimi sabitliyorum. Bakın. Şimdi yine dört zincir. Pimpirikte de dört zincir yapıyoruz. İniş ve çıkışlarda da dört zincir arkadaşlar. Yukarıdan trabzanın tepesine dört zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir sabitledim. Aynı noktaya battım, kapadım. Bir sık iğnesiyle diğer trabzana geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı battığım yere batıp kapatıyorum. Bir diğer trabzanıma geçiş yapıyorum sık iğnesiyle. dört zincir, aynı noktaya battım, kapadım. üç tane pimpiriğimiz olmuş oldu tepede. dört zincir tekrar bir, iki, üç, dört. Aşağıdan iki yaprak arası bakın beyaz ve morun arasındaki bu köprüden giriyorum. İki yaprak arasına kapatıyorum. Tekrar dört zincir. Trabzanın tepesine batıyorum. Kalan kısmını ben yine kamera arkasına yapacağım. Aynı işlemle bütün yapraklarımın tepesini bakın aynı işlemle kenar bordürünü geçiyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, motifimiz hazır. Şimdi motifimizi e, oyamıza, yazmamıza, yemenimize nasıl ekleyeceğiz? Sıra onun anlatımına geçelim. Evet hanımlar, yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ipimizi tığ battısına sabitleyelim. İstediğimiz iki motif arası bakın. İki motif arası istediğimiz arayı vermek için örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. Bir iki kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir, iki, üç, dört zincir. Aradan batıp kapatıyorum. Çıkmış olduğum çubuğa altı tane sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi tığ battısında tamamlıyorum.
Bu şekilde istediğiniz arayı verebilirsiniz hanımlar. Örümcek çekiyorum. Şimdi motifin gövdesini nasıl kurduk onu göstereceğim. Örümcek çektim, başına iki sardım, bir iki kutucuk atladım, üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkışımı yaptım. Bir tane zincir çekip şöyle dönüyorum arkadaşlar, bakın. Örümcek çekiyorum şöyle, çok küçük de olmayacak, aşırı büyük de olmayacak hanımlar. Bakın. Buradaki tepeye örümceğimi tutturuyorum. Ve düz yüzünü dönüyorum oyamın. Örümceğin iki kanadını alıyorum. İki tane sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, pardon, bir tane sık iğnesi yapalım arkadaşlar. Bakın iki kanadını aldık. Bir tane sık iğnesi yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki sardım. Tekrar iki kanada girdim örümceğin. iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çıkmış olduğum bu aradan batıp kapadım. beş tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı sık iğnemi örümceğin kanadında kapatıyorum. Bakın. Şimdi hanımlar bir, iki, üç, dört zincir çektim, döndüm. Bu sık iğneli dolgumuzun tam ortasından olacak şekilde dört zincirimi sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört sık zincir çektim, tekrar döndüm. Başına bir kez, iki kez sardım. Bakın şimdi gördünüz mü? Başına iki sardım, dört zincir çekip buraya zinciri tam ortasından kapamıştık ya, o zincire girdim. iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir aradan battım, kapadım. beş tane sık iğnesiyle iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncıyı zincirde tamamlıyorum. Şimdi hanımlar şuradaki örümceğin iki kanadına bir sık iğne ile geçiş yaptım.
Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki sardım. Örümceğin kanadına girdim. iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çıkmış olduğum aradan girip kapatıp beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı örümceğin kanadında tamamlıyorum. Şimdi bir tane sık iğnesi yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Şimdi çiçeği eklememiz için yer yapıyoruz. Bu yaprağımız. Şimdi çiçeği eklemek için yer yapıyorum. İki tane başına doladım. dört zincirin. Aynı örümceğin kanadına girdim. iki, iki, iki aldım. iki zincir çektim. Şimdi çiçeğimizi aldık arkadaşlar. Bakın şimdi çiçeğimi aldım. Ters yüzünden, bakın burası düz yüzü. Ters yüzünden şöyle bakın, şuradan iki yaprak arasındaki beyazlık var ya, oradan giriyorum. Buradan ilmeğimle alıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir iki zincir çekip bakın şöyle geriye atıyorum. Burada çıkmış olduğum bakın şu araya kapatıyorum. Ve beş tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş. Örümceğimin şöyle göstereyim. Örümceğimin kanadında bir sık iğnesi daha yapıp sabitliyorum. Şimdi bakın hanımlar, buraya geldik, aşağı ineceğiz. Burayı sık iğne ile altı tane sık iğne ile aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. yedinci aşağı tığ battısında tamamlıyorum. Bakın. Şimdi bir tane daha yapıp çiçeğimizi bir kez daha sabitleyeceğiz. Örümcek çekiyorum yine.
Başına iki kez sarıyorum. Bir, iki kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkışımı yaptım. Çıkışımı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Bakın şimdi hanımlar. Bu motifimizi buradan ekledik ya. Şuradan eklendi bakın şu yaprağın arasından. Araya bir tane yaprak bırakıp şuradan ekliyoruz şimdi. Şuradan ekleyeceğiz. Araya bir tane yaprak bırakıyoruz. Bakın buradan ekledik. Buraya araya yaprak bıraktık. Şundan ekleyeceğiz. Yani buradan bakın iki beyaz arasından yine iki yaprağın beyazından tutturdum. İki zincir çektiğim ilmeğimi aldım. Arasından geçirdim. Tekrar iki zincir çektim. Bu çubuğuma kapıyorum. Ve altı tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. bir, iki, pardon, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi aşağı tığ battısında tamamlıyorum. Tekrar örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum tığın. bir, iki kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Çıkışımı yaptım. dört zincir çekiyorum. iki, iki, üç, dört. Çıkmış olduğum bu çubuğa kapatıyorum. Aşağıya altı tane sık iğne ile iniyorum. dört, beş, altı, yedinciyi tığ battısında tamamlıyorum. İşte hanımlar, vereceğiniz arayı yapıyorsunuz böylelikle. Şimdi çiçeğimizi düzeltelim ön tarafa. İşte bu da bu tarafa düzelecek. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Çok güzel bir oya gerçekten. Biraz uğraştırsa da değecek bir oya arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.